Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben Mina'nın kölesi oluyorum.
Niye?
Çünkü biz az önce En son en çok adım atan kazanır videosu çektik.
Kaybettik.
Ve ben kaybettim.
Yenildi.
Sonra öyle bir ödül koyduk. Ben şimdi bugün Mina'nın kölesiyim yani. Ne yaptırmak istersin bana?
Hayır, sen oradan kalk.
Ha doğru sen. Akşam prensesimiz otursun. <laughs> Emrinizdeyim efendim.
Su getir.
Tamam. Sen arkadaşlarla konuş efendim.
Arkadaşlar ben ev çok adım atmış. Yarın ezdik. Gitti. Çıkarttık. Daha ne yapalım? İyi misiniz? Hadi. Hızlı hızlı.
Efendim düşecek, çabuk alın. Efendim alın. Mısır da getirdim efendime. Hadi efendim. Başka isteğiniz?
Arabaları bitireyim.
Efendim. Ben alayım mı efendim?
Evet.
Emrinizdeyim efendim.
Yere çık. Kalk. Çek. Kalk.
Bir dakika efendim. Tamam efendim.
Yana gel. Şuraya.
Şöyle.
Tam resminin orasına gel. O şuradan dön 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 dön. 100 adım at.
100 adım sende ne?
100 adım.
İstediğin zaman tutabilirsin efendim. Efendim öyle anlayışlı ki bana mısır da veriyor. Aşağı inelim mi efendim?
Hı?
Aşağı inelim mi efendim?
Yeter. Oturabilirsin. Oturabilirsin.
Git şu petek var ya. Petek yanıyorsa yanıyor mu?
Yanıyor.
O zaman elini orada en sıcak yerine tut.
Bak.
10 dakika.
En sıcak yer neresi ki? Şurası. Sen bana istediğin zaman şey yapabilirsin. Yeter mi?
Hayır. Ha?
Yeter mi?
Yeter.
Hı hı.
Saydım.
Yanımızdayım efendim.
<laughs> Şu anahtarı elini yere koyarak al.
Alırım efendim onları ya.
Yere koyarak elini yere koyarak. Elini yere koy.
Efendim şöyle durur musunuz lütfen? Ben alayım. Bak yerde efendim. Görmüyorsunuz. Elim yerde. Aldım.
O zaman.
Koyayım mı yerine?
O zaman. Ta şu üst var ya, elini kaldırmadan oraya yap.
Hı hı. Mahal.
Hayır. Elini yani elini buraya koy, bir elini oraya koy. Az önceki söylediğim gibi. Hayır öyle yok. Elini yerden kaldırmayacaksın.
Nasıl koyayım efendim? Yere mi koy?
<laughs>
Manyak mısın lan? Nasıl yapayım ama?
Tamam tamam. Hadi inebilirsin. Düşeceksin.
Tamamdır efendim.
Şu gel. Bu kitap var ya.
Hı.
Bu kitabı hayır.
Bir sayfa okuyayım.
Git getir. Git getir. 4 4 8 ya. 4 tane burada yapacaksın. Yani nasıl diyeyim? 4 tane buradan koşarak okuyacaksın. 4 tane buradan koşarak okuyacaksın.
Bir sayfayı bak. Evet.
4 tane.
Gri renkli bulutlardan yeryüzüne şiş.
Dışarıda.
Emir nasıl düştü arkadaşlar olmaz.
Ha tamam.
Gri renkli bulutlardan yeryüzüne çisil çisil yağan yağmur damlaları duracak gibi değildi. Yeryüzüne bir an önce ulaşmak için telaşlı damlacıklar birbirleriyle yarışa tutulmuşlardı. Küçük pencerelerin camlarına belli belirsiz resimler.
Yeter.
Güzel bir şey yaptırayım şimdi. Dur şunu şuraya koyalım. Bir dakika. Şuradan çekeyim hemencik.
Tamam.
Bunu al. Eline kaldır. Havada döner.
Ne olmaz, onu yapamayız.
Tamam. O zaman azıcık kaldır.
Tamam. Çek arkadaşlar.
Dur. Dur. Şunu çekeyim.
Al çek Mina.
Bunu alayım dur. Heh. Bak. Bakın şuradaki mavi.
Mina şu benim boyalarım var. Böyle koyayım mı?
Bu mu?
Değil ya. O boya mı?
Ha.
Kırmızı kalem. Efendim. Efendim orada boyalarım var ya kutuda efendim. Efendim.
Anne, anne bunları kullanıyor bak.
Efendim benim misiniz? Evet efendim.
<laughs>
Arkadaşlar kapıyı gördünüz. Efendim. Aşağı inelim mi efendim?
Aşağı.
Hı?
Nasıl yani?
Sizin eve inelim mi efendim?
İnelim ama dur. Aşağı tut bir. Kalk. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı.
<laughs>
Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Gel. Gel yanıma.
Ne?
Heh, tamam.
Ha.
<laughs>
Biz aşağıda buluşuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz aşağı inmeden Mina benden yine bir emir etti.
Bunları götürecek.
Bunları götür dedi.
Bir de bak.
Onu da mı götüreceğim?
Evet. İkisini de.
Tamam. Bekle.
Bir de. Al. <laughs>
Kapat.
Görebilir
Suya bakmasana. Ya Mina. Arkadaşlar benim burada kuzenim var.
Evet.
Mina'nın kardeşi.
Benim.
Berroş.
<laughs> Bak böyle minik yüzlü zaten.
Çok tatlı. Mina hadi yerine otur şuraya. Şimdi istediğini söyle bana.
Bana Şu benim odam var ya.
Hı hı.
Buradan gel git gel git gel git gel git.
Kaç kere? Sen isteyen kadar mı?
12.
Sen istedikçe. Sen istediğinde yapacağım, tamam.
Tamam.
Ben gidip geliyorum arkadaşlar.
Hadi.
Bayramı öpeyim, bir şey alayım.
Anne yapacağım. Bunları da beraber.
Enerjimi aldım. Üf, bu ya. Bizi öldürecek.
Gel.
Yeter. Yetmez mi?
Gel. Git.
Yine birazdan oradan annem geçer. O yüzden ben burada dolanacağım.
Dur. Otur. Kalk. Otur. Kalk. Kalk kalk. Aşağı. Şöyle yana git. Gel çapraz. Şu yana gitsene. Dur oraya. Heh. Bu kim biliyor? <laughs> Hadi. Bunun ismini
Berra.
yengen benim annem. Benim annem senin annen olacak. Şimdi ben yengem senin yengen olacak.
Nasıl lan?
<laughs> Yani sen anne diye çağıracaksın yengeni.
Dur arkadaşlar, ben Allah'ya çalışıp geliyorum. Arkadaşlar az önceki fikrinden Mina vazgeçti.
Yat.
Şimdi yatıyorum.
Yat. Yat.
Ben çek. Böyle.
Dur öyle değil. Dur şöyle çek.
Böyle çek, böyle çek ben.
Öyle yatma.
Ne diyorsun?
Şınav çek.
Ha, tamam, beni böyle göster.
100 tane.
Ha, beni böyle göstersene bile.
100 dakika.
Öf, bile düzgün tut. Olur ya. Ha.
Şınav çekti.
İnşallah düzgün yapıyorum da. Tamam yeter.
Hayır. <laughs> Daha 100 nakit çekeceğiz.
100 tane nasıl çektim? Misin sen?
O zaman nakit çek.
Mekikle. Bu mekik işte.
Nakit. Ne?
Mekik bu işte.
Hayır.
Ne ya öyle?
Yatı böyle kalkacaksın.
Ne?
Dur tut göstereyim.
Ha şöyle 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 şöyle.
Ama öyle değil. Öyle değil ki.
Nasıl ya?
Kaldır kaldır. Kalk. Kalk ben sana göstereceğim. Al şunu. Bak bunu diyorum.
Gel. Tut beni böyle. Biraz yere indir. İndir biraz daha. Hı. Şu saçı çek.
Dur dur dur.
Hı. Beni de biraz daha gör.
Ama benim yaptığım gibi değil ha. Tam kadar.
Aha biliyorum. Hı.
Bismillah de. Belini kırmayasın. Düz yap ki gözünü.
Tamam.
Şöyle yat ha. Ha, tamam. Düz kalkacaksın.
Nasıl? Ha tamam.
Şöyle buraya kadar geleceksin.
Nasıl?
Oturuş gibi.
Böyle mi?
Hayır öyle değil. Ayaklarını açmayacaksın. Hadi. Hadi.
<laughs>
Böyle. Elini kullanmayacaksın. Ellerini de yana koy. Hadi. <laughs> Tamam.
Tamam bitti mi? Hadi işte.
Şimdi Beren rolüne gireceksin.
Ne?
Rolüne gireceksin Beren ama bir kere. Böyle yaptı ya, onu da yapabilirsin. <laughs>
Tamam. Arkadaşlar hem Berra'yı görün hem beni. Mina hem Berra'yı böyle göster. Bak gel. Hem Berra'yı hem beni göster.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Nasıl?
Video bitsin, daha çok uzun oldu.
Tamam.
Gel kapanış yapıyoruz gel.
Ay dur.
Gel Berra'yla yapalım.
Evet, Beren de gözüksün o kapıyı.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Ben şimdi.
Ben biraz Berra'ya yapacağım.
Ben de.
Ben de yapayım ya.
Aba baba.
Abi merhaba yap.
Merhaba. Hello. Dur bekle ellerini.
Dur Mina o yapacak, bekle. Böyle yap. Böyle yap. Mina sen bir saat.
Sesiniz.
Böyle yap Berra.
Böyle.
Böyle yap.
Bay bay yap.
Yap hadi.
Baba da o zaman.
Beş.
Berra böyle yapsana.
Sensin. Elle salla.
Arkadaşlar yapmıyor. Görüşürüz. Mina görüşürüz.
Ama dur dur dur, şöyle yapalım.
Berra böyle yap. Yapmıyor. Abi yap. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Öp öp öp.
Bay bay. Mina hadi. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.